Merhaba. Nisan ayında sanayi üretimi arındırılmamış olarak yıllık yüzde altmış beş virgül iki arttı. Zayıf baz etkisi yıllık kıyaslamalarda keskin yükselişe neden olurken mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış üretim bu dönemde sıkılaştırılan tedbirler neticesinde on bir aydır süren kesintisiz büyümenin ardından yüzde sıfır virgül dokuz düştü. Benzer baz etkisiyle tüketim harcamalarını yansıtan perakende satış hacim endeksi Nisan ayında yıllık yüzde kırk bir buçuk arttı. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu enflasyon beklentisi altmış beş baz puanlık artışla yüzde on dört virgül kırk altıya yükselerek bankanın tahmini olan yüzde on iki virgül ikiden ayrıştı. Mevsimsellikten arındırılmış işsizlik oranı Nisan ayında aylık sıfır virgül dokuz puan yükselerek yüzde on üç virgül dokuz olurken Nisan ayı başında sıkılaştırılan izolasyon önlemleri belirgin bir istihdam kaybına sebep oldu. Geniş kapsamlı işsizliği yansıtan TÜİK'in açıkladığı atıl işgücü oranı ise aylık bir virgül yedi puanlık yükselişle yüzde yirmi yedi virgül dört oldu. Hazinenin nakit açığı gelir ve kurumlar vergisi ödemelerinin ötelenmesi nedeniyle belirgin şekilde yükseldi. on iki aylık merkezi yönetim bütçe açığının G S Y H'ye oranla Nisan ayındaki yüzde bir virgül yediden Mayıs ayında yüzde bir virgül dokuza yükseleceğini hesaplıyoruz. İç borçlanma programı kapsamında geçtiğimiz hafta yaptığı beş ihraçla toplam on iki virgül sekiz milyar T L borçlanan hazine bu hafta altın cinsi iki adet ihraç gerçekleştirecek. dört Mayıs haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para mevduatlarında parite etkisinden arındırılmış olarak önemli bir değişiklik olmadı. Aynı haftada hisse senedi, tahvil ve Eurobond piyasasından sıfır virgül üç milyar dolarlık, daha hızlı hareket edilen swap piyasasındansa bir virgül üç milyar dolarlık yabancı portföy çıkışı oldu. Dördüncü madde konsültasyon raporunu yayımlayan I M F, Türkiye'nin bu yıl yüzde beş virgül sekiz büyüyeceğini, enflasyonun ise yıl sonunda yüzde on altı virgül beşte yatay kalacağını öngördü. Avrupa Merkez Bankası para politikası toplantısında beklentilere paralel olarak faiz oranlarında ve varlık alım programında değişiklik yapmadı. Pandemi acil varlık alım programı altında yapılan alımların yılın ilk aylarına kıyasla daha yüksek seyredeceği taahhüdü yinelendi. A B D'de yıllık tüfe enflasyonu Mayıs ayında beklentileri aşarak yüzde beşe ulaşırken yükselişin öncüsü ikinci el araç fiyatlarındaki keskin artış oldu. Çin'de ise yıllık tüfe enflasyonu yüzde bir virgül üçe yükseldi ve beklentilerin altında kaldı. Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında yüzde üç virgül bir değer kazanarak sekiz virgül otuz dokuzdan kapandı. iki yıllık tahvil faizi haftalık sekiz baz puan düşerek yüzde on sekiz virgül seksen iki, on yıllık tahvil faizi yetmiş yedi baz puan düşerek yüzde on sekiz virgül sıfır dokuz oldu. BIST yüz endeksi bir önceki haftaya göre yüzde bir virgül dokuz yükselerek bin dört yüz altmış birden kapandı.
on yıllık A B D tahvil faizi haftalık on virgül bir baz puan düşerek yüzde bir virgül kırk beş oldu. Faiz hareketi A B D enflasyonunun beklentinin üzerinde gelmesinin ardından enflasyondaki yükselişin geçici olacağına yönelik beklentilerle uyumluydu. Euro dolar paritesi bir önceki haftaya göre yüzde sıfır virgül beş düşerek bir yirmi bir, S and P beş yüz ise haftalık yüzde sıfır virgül dörtlük artışla dört bin iki yüz kırk yedi oldu. Yurt içinde Perşembe günü Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı önemli olacak. Tahminimiz ve piyasa beklentisi politika faizinin yüzde on dokuzda sabit kalması yönünde bulunuyor. Pazartesi günü Nisan ayı cari dengesi, Salı günü Mayıs ayı merkezi yönetim bütçe dengesi açıklanacak. Cari denge için tahminimiz iki milyar dolar açık olurken piyasa beklentisi iki virgül iki milyar dolar açık yönünde. Bunlara ek olarak pazartesi günü gerçekleşecek NATO Liderler Zirvesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Biden'ın görüşmesi dış politika açısından takip edilecek önemli bir gündem maddesi olacak. Yurt dışındaysa Fed'in ve Japonya Merkez Bankası'nın toplantıları takip edilecek. Fed bu toplantıda yeni makroekonomik projeksiyonlarını ve uzun vadeli faiz tahminlerini paylaşacak. Ayrıca A B D'de perakende satışlar, Euro bölgesi ile Japonya'da ise tüfe enflasyonu açıklanacak. Euro bölgesinde Mayıs ayında yıllık tüfe enflasyonunun yüzde bir virgül altıdan yüzde ikiye yükselmesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.